Değerli öğrencimiz merhaba. Benim ismim Ekin ve bugün sizlere gönderilmiş olan e-book kodlarını nasıl aktive edebileceğinizi ve aktive ettiğiniz e-booklarınızı nasıl kullanacağınıza dair bir video hazırlıyorum. Öncelikle arama motorunuza Bookshelf yazmanızı istiyorum. Bookshelf araması yaptığınız zaman Cambridge Bookshelf'e giriş yaparak sisteme gireceksiniz. Karşınıza gelen ekranda Don't have an account, sign up yazan yerden tıklayıp çok basit bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Ben şimdi sizin için bu video için yeni bir şey hazırladım. Şu şekilde giriş yapacağım. Sisteme giriş yaptığınız, size önce bir, bu arada giriş yaptığınız zaman belirttiğiniz mail adresine bir doğrulama maili gönderiyor. Doğrulama mailine giriş yaptığınız zaman sistemde kullanmaya başlayabiliyorsunuz bu Bookshelf hesabından. Giriş yaptığınız zaman karşınızda sample yani örnek e-book'lar göreceksiniz. Size bu kısım kesinlikle ilgilendirmiyor olacak. Şu yukarıda gördüğünüz Enter Access Code yazan kısma şu sağ üstte tıklayarak sizlere verilen kodu yapıştırıyorsunuz. Activate dediğiniz zaman kitabınız burada tanımlanmış oluyor. Ben size Empower kitabı üzerinden kullanımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Sol tarafta gördüğünüz kısımda kitabınızın içeriğine erişim sağlayabilirsiniz. Yani ünite birden mesela örnek vermem gerekirse burada sayfalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Şu aşağıda bulunan tuşlarla beraber sayfalar arasında ileri ya da geri yapabilirsiniz. Ayrıyetten direkt hızlı bir sayfaya gitmek istiyorsanız şurada Jump to Page yazan sayfaya gitmek istediğiniz sayfa numarasını yazıp Enter'a tıkladığınız zaman sizi o sayfaya ait görsele göndermektedir. İyi dersler.